Cemre ile arandaki bağı derhal koparmanı istiyorum senden. Benim kızım tutunacak bir dal arıyor Kuzey. Bu aşk değil ki.
Öyle mi diyorsunuz?
Ay biz bitirmedim daha. Senin derdin çok Kuzey. Yani ne bileyim ben, senin Ferhat'ın var, Simay'ın var, Güney'in var. Senin dikenlerin çok. Ben kızımın yara bere içinde kalmasını istemiyorum. Hangi anne ister ki? Sen bana diyebilir misin ki Cemre'nin elini tutacağım, hiç bırakmayacağım diye?
Elini hiç bırakmayacağım tabii derim. Ama dikenlerim batar. Doğru.
Ona refah içinde huzurlu bir hayat vaat edebilirim diyebilir misin? Ha, bunun sözünü bana verebilir misin? Verebilir misin?
Vermeyi çok isterdim.
İşte veremezsin.
Niye eziyet ediyoruz birbirimize? Niye engeller koyuyoruz sevgimizin önüne? Ben artık bu sessizliğe daha fazla dayanamıyorum. Kimseden korkmadan, çekinmeden seni sevdiğimi haykırmak istiyorum ben. Artık hiçbir şey bize engel değil Kuzey. Kuzey, beni seviyorsun. Çok seviyorsun.
Sıcak olduysa kapatayım klimayı.
Hı.
Klimayı diyorum, kapatayım mı?
Yok be, iyi. İyiyim ben gayet iyi. İçerisi de gayet iyi. Ama istiyorsan çalıştır. Yani sen bilirsin yani.
Oho, sen şimdiden dağıldın Tekinoğlu. Ayrılık acısı üzerine çöktü. Ara istersen. Ara bir konuş, vedalaş.
İyi günler efendim.
Hoş geldin abla.
Atatürk Havalimanı'na gideceğiz.
Acelemiz var galiba.
Evet, 20 dakikaya orada olmamız lazım.
Hemen açıyorum ablacığım turboları. Sen bunu Kara Şimşek zannettin galiba abla. Bilmem hatırlar mısın? Eskiden Kara Şimşek diye bir dizi vardı. Böyle simsiyah, cillop gibi bir araba. Bir de önde kırmızı ışıklar böyle. Kit kit. Bir de onun yakışıklı bir şoför vardı tabii.
Alo, ben bilet rezervasyonu yaptırmak istiyorum.
Onun böyle ön panelde bir sürü düğmeleri vardı ablacığım.
Tamam, biraz çabuk lütfen.
Bir düğmeye basıyorsun araba uçuyor. Bir düğmeye basıyorsun araba kaçıyor. Bir düğmeye basıyorsun jantlar böyle kanat oluyor.
Alo, İstanbul Berlin.
O kitin ağrına bizim mahalledeki bütün çocuklar şoför oldu vallahi.
Cemre Çayak.
Halamgilin kızı ismi Cemre. O da senin yaşlarda.
Çankırı, Ankara, Yozgat, Ankara,
Ankara'dan abim gelmiş. Evde bir şenlik havası. Annem babam beni çok severmiş.
Kastamonu. Evet, Çayak.
Aslen Kastamonuluyuz biz de, haberin olsun ha.
Biraz hızlı gidebilir miyiz lütfen?
Hüseyin abi. Biraz daha sağ abiciğim. Biraz.
Ya oyuna baksana Allah Allah.
Ya tamam be abicim.
İzin aldı mı ki asıyor resmi?
Cemre'nin resmini alacak, izin mi alacak? Hoş. Nezaketen söylemiş zaten Gülten Hanım'a. O da asın demiş. Ne var işte? Ne kadar güzel olmuş. Gazetelerde boy boy resimleri çıkıyor. O bir şey değildi. Adamcağız buraya asmış güzelce. O mudur kabahat? Ne güzel reklam oluyor işte.
Bir şey demedik ya. Yine gele.
Güzel oldu güzel. Değil mi?
Çok güzel. Bütün gelin kızlar bundan sonra düğünlükleri için sana gelirler.
<laughs> Aa. Sami Bey. Sami Bey.
İyileşmiş ya bu.
Hanımından da boşandı dediler. Hadi boş ver ya.
Maşallah maşallah. İşe mi geldiniz? Hı hı.
Abla nerede kaldın merak ettik.
Yürüdüm biraz.
Yüzün solgun. Ne oldu, hasta mısın?
Üşüdüm ondandır.
Keşke biraz dinlenseydiniz evde Sami Bey.
Yok artık sende.
Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç o zaman otur biraz, yorma kendini.
Hoş geldin ustam.
Sağ olasın. Sen otur önce.
Ustam ne oldu? Kuzey abi gitti mi?
Gitti, gitti.
Allah kavuştursun.
Sağ ol. Var mı çayınız?
Var var, yeni demledim.
Kap bize bakalım iki tane.
Ya ben meşgul etmeyeyim sizi.
Ya ne meşguliyeti Hüseyin, gel otur Allah'ını seversen ya. Girmeyeceğim zaten birkaç gün hamura. Doktor yorma kendini dedi, dinlen biraz.
E tabii yorma kendini sen de. Ya keşke Kuzey birkaç gün daha kalsaydı. Hiç değilse siz iyileşene kadar.
Gitmesi gerekiyordu, gitti. Hüseyin.
Biliyorum. Hayırlısı, Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Ya böylesi çok daha iyi olacak. Uzaklık zor ama ben de Zeynep daha iyi eğitim alsın diye uzun zaman ayrı kalmıştım kızımdan. Yani insan çocuğunun iyi mutlu olduğunu bilirse ne uzaklık kalıyor ne endişe.
Zor. Sağ ol. Zor ama alışacağız elbet. Şimdi gitsin orada düzenini bir kursun, kafası bir rahat etsin de.
Aynen, aynen. İlk başlarda biraz zorlanacaksınız. Evde yokluğu hissedilecek. Gözünü açtığında evde görmeye alışmışsın. Nefesini arıyor insan. Ama oraya alışıp iyi haberlerini alınca siz de mutlu olursunuz burada.
İnşallah.
Gözünün önünde çocuğunun mutsuz olduğunu görmektense orada mutlu olduğunu bileceksiniz. Çocuğumun kafası rahat diyeceksiniz hiç değilse.
Orada arkadaş da edinir bizimki. Ya çabuk kaynaşır bilirsiniz.
Kuzey girişken çocuktur bilirim. Çabuk unutur buraları. Yani yaşananları demek istedim.
Benim bütün umudum da o zaten.
Hakkında hayırlısı. Hep tökezleyecek değil ya. Mutlu olmak için dünyada 1 milyon tane neden var. O da bir neden bulacak elbet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.